Sevgili izleyiciler, değerli aboneler, herkese iyi günler diliyorum. Bugün neredeyiz? Gönen'in deniz manzaralı olan köylerinden bir tane. İki köyümüz var. Zaten iki köyünden bir tanesi olan Gönen'e 18 kilometre mesafedeki, düzeltiyorum 23 kilometre mesafedeki Çifte Çeşmeler köyündeyiz. Değerli izleyicilerim, yerimiz 1016 metrekare. Şu anda sağımda gözüküyor. İçerisinde onlarca zeytin ağacı var. Yer tarla vasfında gibi gözükse de imar alanında içerisinde kaldığı için hazır projelendirilmiş iki kat havuzlu villa projesi de hazır. Buraya talipli olan kişiler proje bedelinden de kurtulmuş olacak değerli izleyicilerim. Arkamda Erdek, Kapıdağ Yarımadası, Tekirdağ kıyıları hava açık olduğu için gözükmekte. Türkiye'nin en temiz havasına sahip bölgelerden bir tanesindeyiz. Altınoluk'tan sonra ikinci temiz havaya sahip bir bölge. Değerli izleyicilerim, hep beraber şimdi bu güzel yerimizi tanıyalım. Bakın değerli izleyicilerim, yere geçmeden önce yerimiz sol taraf burası. Önce bölgeyi tanıyalım. Bakın Kapıdağ Yarımadası karşımızda. Adalar, Paşa Limanı Adası, Avşa Adası çok net gözüküyor. Küçük adalar dahi gözüküyor değerli izleyicilerim. Erdek karşıda gözükmekte. Evet, Kapıdağ Yarımadası'nı göstereyim bakın. Sol tarafta ise Tekirdağ gözüküyor. Hava gerçekten çok net. Evet değerli izleyicilerim, sınırımız şu.
Çalıdan itibaren aşağıya doğru dereye kadar devam ediyor değerli izleyiciler. Bakın sınırımız burası. Size göstermiş olduğum yer burası. Köye giden resmi kadastral yolumuz bu burası. Ev hemen yanımızda bakın. Evlere bitişiyiz. Burada herhangi bir imar sorunumuz yok. İçeriye doğru girdiğimiz zaman bakın değerli izleyiciler, diğer sınırımızın ev olduğunu söylemiştik. Şu anda sağ taraftaki ağaçlar bizim sınırımızda. Bu arsayı tanıtacak olursak değerli izleyiciler, iki şekilde bir yüzeye sahip. Arsanın bir düz olan bir de eğimli olan dereye bakan kısmı var. Şimdi bakın yaklaşık bir 40-45 metre kadar tarlanın düz yerindeyiz. Bakın bu yan taraftaki yer sınırımız. Duvara kadar olan yer bizim sınırlarımız. Buradan itibaren burası bizim düz olan yerimiz. Bahçemizin, arsamızın düz olan kısmı. Bundan sonra ise değerli izleyiciler, aşağıdaki yaklaşık 4 ağaç daha var aşağıya doğru eğimli olan bölge. Burası aşağıya doğru yine bizim bahçemize ait olan yer. Yan taraftaki komşu kademe kademe basamak basamak yapmış. Fakat burası basamaklandırılmamış. Bakın 1, 2, 3, 10-15 tane zeytin ağacımız bu bölgede var. Eğimli olan yer, bu dereye kadar olan kısımdaki yer bizim tapulu alanımız. Değerli izleyiciler, sınırımız burası. Şimdi buradan yukarıya doğru çıkacak olursak, bakın eğim bu bölgede gayet ciddi bir eğime sahip. 30-35 derece gibi bir eğimi var. Sevgili izleyicilerim, köy servisimiz var. Haftada belli bir gün aile hekimi gelmekte. Marketimiz var köyde. Kahvehanemiz var. İhtiyaçlarını karşılamak için belde yakın 15 kilometre kadar. İlçe 25 kilometre değerli izleyiciler. Bulunduğumuz yer Erdek, Biga ve Gönen ilçelerine hemen hemen hepsine eşit mesafede. Manzarası güzel, havası güzel.
Pozisyonu güzel, konumu güzel. Evet, deniz manzaralı, oksijen deposundaki bu arsa vasfındaki yerimiz yeni yatırımcısını, yeni sahibini beklemekte değerli izleyicilerim. Lütfen kanalıma abone olmayı, açıklamalar kısmını okumayı, beğeni ve yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.